Arkadaşlar bugün sizlerle yeni kostümlere bakacağız.
Neden küçük ekran oldu bu?
Sesi dinletmek istiyorum bulumuzun. Bir sesini size dinlettireyim. Sonra Maysus bu arada. Mayra. Şöyle özel bir sesini duyalım. Böyleydi sesi. Pinleğimizde. Allah. Abi.
Allah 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 Allah.
Büyütmem lazım ekranı. Çünkü pinler maalesef gözükemiyor. Pinler için ayrı bir şey var mı? Şu an arka plan böyle.
Yeni pinleri de
Gösteremiyoruz maalesef. Onları gösteremiyoruz. Onun dışında
Samuray Ben neden yüzümüzü koyarsın?
Samurai Mahir'in evet yok, YouTube'da şu an yayındayız.
Bir bazıları da Brawl Stars bilmiyordu belki.
Evet arkadaşlar.
Ben hesaplarınıza girebilirsiniz.
Ve arkadaşlar hediye olarak Barley ve Büyücü Barley kostümünü alın.
Aynen.
Ha, Barley kutudan da çıkarttınız ama Büyücü Barley tek Süper ID ile alınıyor. Ben bağladım ama şu an göster.
Ve
Özel etkinlikle yalnız yıldız gelmiş buraya.
şu.
Yeni ay yıl kostümüne geldikten sonra yapıcılarımız böyle.
Benim.
Hadi 2 dakika, 2,5 dakikada geldik.
Tamam.
Bu arada ben yanlışlıkla kutu açtım. Neyse bir.
Polat, bak bir mega kutu açacak mı arkadaşlar?
Abi tamam açalım.
Mega, mega.
Sonuçta 1 milyon altınımız var.
Ne çıkacak?
Abi altın çıkıyor.
99 çıktı. Kaç tane altın var? Oo.
21. Dur altın satın alırım. Al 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 al.
Dur kaç tane altın oldu bakayım. Bakayım öyle kaç tane oldu. Bak bir bakalım kaç tane oldu.
Ben bir kere 1 milyon altın almıştım bu hilede.
Bir de bir sıra altına.
Abi şu an 100.000 altın oldu. Hayırlı olsun.
Ha. Ya bayağı bir altın. Hatta bence bir ayak izi var tamam mı Spike'larla ilgili.
He, evet.
Yani sonuncu bu atarsa bence sonuncu karakterde Spike'la ilgili olabilir.
Türkçe bana.
Çoraplarla ilgili.
Evet. Hatta o internet kasıyor mu ayrı internet. Hani ben yani.
Ben de açık değil.
Abi dur bir dakika geçemiyorum.
Bana ben biliyorum. İstiyorsan
Ay yok duvardan geçme bug'ını yapıyorum da.
şöyle. Dur ben yap.
Oğlum dur dur. Daha önce oluyordu bu bug.
Şöyle belli olacak. Dur şurada yap. Şurada dene. Ha, dur şöyleydi. Tamam ben şimdi hatırladım. Polat ben şimdi hatırladım.
Heh.
Las bunu yapmıştı.
Ne?
Las onu yapmıştı. Ben biliyorum.
Telif. Tam telif yemiyorum. Şimdi nasıl yapıyoruz?
Şöyle tekle şöyle blokta tahta koyuyoruz, tamam mı? Sonra çimenler koyuyoruz. Sonra da koltukta çimenleri kırınca geçebiliyorsun. Öyle oluyor.
Zaten duvar açılıyor. Bir daha neden duvar açılsın yani? Neyse üçüncü olduk en azından.
Polat.
He.
Motitoni mi?
Tamam dur bir dakika. Chat'e bakayım bir.
Yazmışlar chest'te.
Hadi gelin. Oğlum seni ben bir engelleyeyim de chat'e yazma. Dur engelleyeyim. Adlı kişi kullanıcı engelle.
Polat.
Hı.
Şey yapak mı?
Engellendi. Biri bir şey yazmış. Şimdi takım dolu savaş topu yap. Abicim dur ben o şey gireyim.
Normal.
Normal Brawl'sa gireyim.
Tamam ben de geleyim arkadaşlar.
Yok girme sen. <laughs> Sen ne?
Dur bir tane bir insan alalım yanımıza.
Yok yok biz arkadaş ben koduyla katılırım.
Ben Polat.
Hı.
Kod
Ya bir dakika. Ben de geleyim ya.
Lan. Hani ya dur ben yere bir kod yazayım hadi.
Açılmadı 20'de.
Benimki sunucuya bağlanılıyor.
Bana şu an %20.
Abi bug'a mı girdi Brawl Stars? Ne oluyor?
Aa, şey internet.
Aa, internet problemi var.
Aynen.
Ha, problem var. Her an internet gidebilir.
Ben çok yaparım. Bir baksana yoğun gelmiş mi?
Aha gidebilir şu an demiştik. Ne yapayım?
Ben bir tane şey açayım. Bizim evde açılmıyor.
Hatta bizim evde neden kasmıyor ki?
Bence yayın.
Hatta yayını burada sonlandıralım mı Mahir?
Bence sonlandırmayalım galiba.
Abi internet hatası verdi. İlk defa bak internet hatası.
Aa, turuncu balon.
Açamıyor, açılmıyor. Açamıyor ya, internet problemi.
Arkadaşlar istiyorsanız yarın yaparız istiyorsanız yarın.
Büyük ihtimal. Abi bizim çok sığmıyor ya. Şu an internet GG oldum.
Evet.
Birkaç dakika bekleyeyim, o sırada ben de ekranı kapatayım.
Ben de bir tane oyun oynayayım arkadaşlar.
Hatta ben şimdi mikrofonu kapatıp bir bakıp geliyorum.
We must fight for peace.
We must fight for peace.
Sonunda açıldı.
Evet, sonunda açıldı. Arkadaşlar ekranı siz görmüyorsunuz. Normal Brawl
Evet, şu an bir takım
R N R Katı. Takım dolu katılamadım. Hatta bir şey yapın.
aşağıdan bir takım kullanın istiyorsanız.
Abi aynı kodu hep spamlamış. Ondan kardeşim seni banlamak zorunda kalacağım. Hadi hep spam yasak bak benim. Eğer buraya geldiyse spam yapmayın.
Polat, istiyorsan sen bir takım kodu oluştur.
Bak profile bakıyor. Engelledim sana. Aa. Oo, çok. Oo, oo. Abi seni ben hemen engelleyeyim kardeşim. Ben senin alana da gerçekse ben seni engellerim.
Polat kaç tane kişi var?
Aa bak bak fotoğraf atmıyor.
Polat onu da engelle.
Ben de engelliyorum oğlum.
Tamam.
Atmayın lan chatime bir şey. Atmayın lan chatime. Hepinizi böyle engelledim.
Baba fotoğraf at. Polat.
He.
Sen takım kodu ol.
Selam demiş. Ne haber, takas yapak. Takas da yasak arkadaşlar. Bütün güzel şeyler yap.
Zaten daha yeni başladı. Adam da
Abi bak takım dolu diyor. Bu arkadaşı banlamadığıma şükür.
Polat. O zaman sen şey yap. Takım kodu oluştur.
Aa 700.
YOLO!
750 idi.
Woo!
Polat.
Ha?
İstiyorsan sen şey yap. Takım kodu oluştur.
Yok arkadaşlar. Arkadaşlar kamerayı YouTube kanalımız 20 olduğunda başlatacağım. 20 abonecik be. Yine %100'de kaldım.
Polat artık Mortis'le oynayabilir miyim?
Abi şu an normal Brawl Stars'a geçiyoruz. Normale. Abi. Oo!
Leave me alone!
Bu ne?
Polat.
Abi oyun aktarı kötü oluyor.
Takım kodu oluşturursa.
Arkadaşlar kötü atar ya. Atın ama spam yapmayın abi.
Evet.
Can't believe I have to do this.
Spam yasak.
Ben istiyorum.
Abi ya benim de dalga. Oo!
Leave me alone!
Ayıp ya.
Back on the grind.
Hı?
Kodunu yaptım. Adım yazdı yani. Kod yazmışlar.
Tamam.
Altta baba işte kodu hep yaz. Ya tamam.
Abi vallahi bug'a girdi oyun.
En son hayatta
Ben hiç oynayamıyorum.
I'm lagging.
Abi adam öldü şu an.
Manyak.
So lame.
Polat. Bir benim profilimdeki hani o kod yazıyor hani arkadaşlar eklemek için.
Back on the grind.
İşte o kodu söylesene o kodu.
Ay o ne? Yok.
Girsene.
Hayır sen bir takım oluştur, ben gireyim hemen.
Ben bir dakika tekrar deneyeyim.
Dene. Olmadı ben takım kodunu oluşturayım.
Bir de oluşturamadım.
Hı. Ben gireyim.
Dur bir dakika. Benim kodumu
Ya o kodu vermeyeceğim. Hep bak.
ben gibi.
Tamam girdim. Saç top at.
Şimdi.
Ama kupa kaybetmeyelim.
Tamam. Dur, kodu ne? Kod ne? Tamam.
Ben dur bir dakika. Olur kısa oyunun sesini.
Ben o ne kap?
Neyse hemen kız.
Şimdi.
Hemen ben takım oluşturuyorum. Söylüyorum hemen. Dur bir dakika. He.
Polat.
X, F, X, F. Bak arkadaşlar. F, bak. Ben biraz Mahir şunu ver onu.
Polat sen yazsana.
X, F, G, G,
7 W L 7.
7, W, 19, L.
Hayır hayır U değil U değil. L L 7 7.
Oğlum bu dur lan. Hatta Mahir benim hesabımla, ben Mahir'in hesabıyla.
Bir dakika.
Arkadaşlar öyle yapalım mı? X,
F
F, B, Fenerbahçe bak.
G G
G, G,
7
7,
W L W L.
L.
Gel buraya.
Tamam.
Şimdi.
Geldim arkadaşlar.
Aa yok Mahir sen benim telefon. Bak şuna dokunma, şu canlı yayın yapma şey, tamam. Ben şu an Mahir'in Colette'li hesabını aldım. Bak Gale'la var. Arkadaşlar eğer
Hatta kodu yazın, kodu yazın. Tamam.
takıma gelirse belki Colette ve Gale'ı bu Mahir bak göstereyim karakterlerini Piper'ı.
Hatta ben Piper ve Colette'i bugün çıkardım.
Come get it.
Off I go.
Evet ba.
MZ'yi de bugün aldım.
I'm only here for the trophies.
Evet. Abi bak adamın Edgar'ı da max.
This is so lame.
Benimki de bak. Max da.
Bak. Hazırım.
You can't get away from me!
Ya günü adayları oynuyoruz.
Aha Polat dur. Polat bu biraz değişik bir harita.
Abi daha önce gelmiş.
Aynen.
Abi ben bu arada internette yürüyemiyorum.
Ben öldüm vallahi. Hadi. Aa, Penny'nin yanında doğdum. Ben daha Spike'de açmadığım için de. Ben de şu an internetim var.
Ya vuruyor. Bu nasıl internet bug'a sokalım bence.
Hadi kazanırsak eğer kazanırsak belki. Bak adam ateş ediyor, adamın canı gitmiyor.
Bende de öyle oluyor.
Polat hemen abi hareket etmiyor.
Abi bende geliyor.
Ben şu an topu alamıyorum. Topu hiç alamadım abi.
Abi ben hiç oynayamıyorum.
Ben de.
Abi takçım. Ben nasıl gideceğim?
Ha?
Ben öldüm mü?
Hayır.
Abi nasıl çıkacağım ben?
Eksi.
Abi ben nasıl?
Bir oyundan çıkıp tekrar gel.
Abi ben nasıl çıkacağım? Maç bitti. Hep ne geldi ya? Nasıl bir şey arkadaşlar?
Dislike, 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 dislike.
Dislike. Bu ne ya? Baka soktu. Neyse bir daha girelim.
Arkadaşlar kodu yazın.
You can't get away from me!
Biraz.